Durdu.
Aldım geri, aldım geri, aldım geri. Geri bıraktı.
Küstü herhalde.
Orospu çocuğu bir karar ver lan.
Amına oğlu küstü herhalde.
Takip edeceğim mi ben etmeyeceğim mi? Tamam küstü. Çukladık herhalde. Dur Pomak dur bekle, karşıyı da yapalım önce.
Geldi abi.
Ayı. Gel lan orospu çocuğu gel bana gel bana. Hey. Orada bekleyeceğim mi cidden amına koyayım?
<laughs> Ayı mal amına koyayım. Algılayamıyor. Üf.
Ya aldım ayı. Ya o direkt küsüyor geliyor gidiyor bu ya.
Amcık gel gel.
<laughs>
Aa aşağı düştüm.
Hayır. Abi inşallah şu salak sahneyi kaydetmişimdir. Evet kaydettim. <laughs> YouTube atacağım onu. <laughs> Amcık gel gel deyip camdan aşağı atladı.
<laughs>
Go.
Aa.
Abi Pomak beni sikiyorsun.
İki tane ayı var.
Tamam devam et.
Oğuz iki tane ayı var. Nereye devam et? Koyman lazım şuraya.
Oğlum oraya geç de.
<laughs> Batuhan'ı sikiyor iki tane ayı.
<laughs> Aa.
Koydun mu altıma?
Orospu çocuğu.
Yok.
<laughs> Ne yaşanıyor amına koyayım. <laughs>
Gel gel buraya gel.
Bunun boyu kısa ki.
Hı. Aa yine geliyor. Oç.
Oğuz arkadakini alsana ilk koyduğunu.
Bekle oğlum bekle. Dur bir tanesini koyabileyim de bir önce amına koyayım.
<laughs> Oğlum çocuğu sikiyorlar amına koyayım hocam.